Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Ben pedodonti uzmanı doçent doktor Beste Özgür. Bugün sizlerle tanışmak ve bundan sonrasında hazırlayacağımız eğitim içerikleri konusunda ufak bir fikir oluşturmak amacıyla hazırladığımız bu ilk kaydımızda bir aradayız. Daha öncesinde sizlerle paylaşmış olduğumuz deneme sınavı sorularını bugün beraber yanıtlayacağız. Ben e, bu vesile ile genç, dinamik ama bir o kadar da tecrübeli Tıpdemi Online Eğitim Platformu ekibinde yer aldığım için çok mutlu olduğumu söyleyerek başlamak isterim. Bugün çok uzun bir gün oldu. Sabah sekizde başladı. Şu an akşam saat sekiz buçuk. Sorulara geçmeden önce bir kahve alalım. Ondan sonra başlayalım. İşte şimdi hazırız. Ancak sorulara geçmeden önce pedodonti ile ilgili önemli bir kısmın altını çizerek başlamak istiyorum. Ben bunu her fırsatta söylüyorum. Pedodontideki amacımız iyi bir çalışmayla on sorunun onunu yanıtlamak değil. on sorudan on dört, on beş bazen daha fazla soruyu yanıtlayabileceğimiz aslında bir performans bekliyoruz sınavda. Neden? Bunun çok yakın bir zamanda önemli bir örneğini de gördük aslında. Son sınavda yaklaşık on sekiz sorunun referansını sadece pedodonti kaynaklarıyla gösterebildik. Bu ne demek? Aslında iyi bir çalışmayla beklediğimizin çok daha üzerinde bir performansı yapabiliriz. Bunun bazı tabii ki ipuçları, kolay noktaları olacaktır. Bunları da ilerleyen günlerde sizlerle paylaşacağız. O yüzden onunla ilgili de beklemede kalın. Birinci sorumuzdan başlayabiliriz. İlk soru restoratif materyallerle ve kavite prensipleriyle ilgili. Aşağıdakilerden hangileri süt molar dişlerde amalgam ile restore edilecek sınıf iki kavite preparasyonu için doğrudur diye sormuşuz. Öncüllerimizi buradaki bir illüstrasyon üzerinden değerlendirelim. İlk öncülümüz e, aproksimal kavite sınırlarını, sınırları fırçalanabilir alanda yer almalıdır. Bu öncülümüz doğru. Neden olduğunu şimdi çizim üzerinden bakalım. Burada görmüş olduğunuz kesikli çizgiler doğru kavite preparasyonunu gösterirken devamlı çizgiler ise yapabileceğimiz hataları bize göstermekte. Burada bahsettiği alan diş ve restorasyonun birleştiği şu iki noktadan bahsediyor. Amalgam restorasyonlarda e, zamanla mikrosızıntı azalacağı için bu noktaların fırçalanabilir yüzeyde olması istenilen bir teknik özellik. Yani şurada bir komşu dişimiz olduğunu şöyle yaklaşık olarak illüstre edersek bu bölge komşu diş ara yüzeyinde kalmamalıdır diye bize söylemiş.
İkinci öncülümüz ismus genişliği intertübüler interkaspal mesafenin bir bölü üç kadar olmalıdır. Burada şu görmüş olduğumuz kesikli alan, yani ismus mesafemizin kasplar arasındaki alanın bir bölü üçü olmasından bahsediyor. Bu öncülümüz de doğru. Eğer bir amalgam kavite hazırlığında bunu sağlamazsak bukkalde ya da lingual palatinalde mine desteksiz kalarak ya da diş dokusu desteksiz kalarak dişte fraktürlerle karşılaşabiliriz. Üçüncü öncülümüz proksimal kavite duvarları geniş açıyla hazırlanmalıdır demek istemiş. Burada hatalı hazırlanan kavitemize bakacak olursak burada lingual duvar ve e, aksiyel duvar arasındaki açının geniş olduğunu görüyoruz. Bu normalde olmaması gereken bir teknik özellik. Kesikli aproksimal kavite sınırlarına bakacak olursanız buradaki açımızın yaklaşık olarak bir doksan derece civarında, belki onu birazcık daha genişletebiliriz ama bunun daha ötesinde olması istenilen bir teknik özellik değil. Yine desteksiz diş dokusu kalarak fraktüre yol açabilir. Üçüncü öncülümüz hatalı. Dörtte komşu dişiyle olan kontak noktası kaldırılmamalıdır demiş ki burada görmüş olduğumuz komşu dişiyle olan kontak noktasını doğru kavite açıldığında kaldırdığımızı işaret ediyor. Bunu nasıl anlayabiliriz? Aslında kaviteyi açtıktan sonra bukkal ve lingual duvarlar arasından bu şekilde bir sond geçebildiğini test edersek bu doğru kavite tasarımını yaptığımızı bize gösterecektir. Beşinci öncülümüz ise kavitenin aksiyel duvarı dişin dış aproksimal konturuna uygun açılmalıdır. Şöyle şunları silerek tekrar buranın üzerinde göstereyim. Burada ifade ettiği alan dişin dış konturu ve aksiyel duvarın birbirine uygun dış bükeylikte olması. Çünkü tam tersi buradaki düz gördüğümüz hatalı çizgi gibi açacak olursak özellikle süt, süt dişlerinde pulpa hacimsel olarak çok fazla yer kapladığı için pulpa ekspozu e, riskimiz, olasılığımız artacaktır. Bu nedenle e, son öncülümüzün de doğru olduğunu söylersek birinci sorumuzun doğru yanıtı C seçeneğinde karşımıza çıkmış olacak. İkinci sorumuzla devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi asetaminofen grubu ilaçların özelliklerinden değildir diye sormuşuz. Asetaminofen deyince aklınıza parasetamol gelecek. Parasetamol non-steroid antiinflamatuar ilaçlar grubunda yer almaz. Neden? Çünkü antiinflamatuar özelliği yoktur. Biz parasetamol grubu ilaçları sadece ağrı kesici özellik ve e, ateş düşürücü yani antipiretik özellik istediğimizde kullanıyoruz.
Antienflamatuar ya da antiromatizmal etkisi bulunmuyor. Ancak bazı bu bulunmuyor ama bazı avantajları var. O yüzden çocuklardaki daha küçük yaş grubunda sevdiğimiz bir e, farmakolojik ajan olduğunu söyleyebilirim. Bunlardan ilki e, aspirin yani asetilsalisilik asit gibi platelet fonksiyonu üzerinde negatif etkisi yoktur. Yani kanama diyatezini, kanama yatkınlığını arttırmaz. Aspirin zaten çocuklarda sık kullandığımız bir ilaç grubu değil. E, biliyoruz işte e, viral enfeksiyonlarla beraber kullanıldığında Reye sendromu gibi çok e, riskli durumlara yol açabiliyor. Bunun dışındaki e, parasetamol grubunun avantajları arasında yine sayacak olursak alerjik reaksiyon riskinin çok düşük olması ve gastrointestinal sistem üzerindeki yan etkilerinin düşük olmasını sayabiliriz. Peki sorumuza geçecek olursak hangisi e, bu ilaçların özelliklerinden değildir diye sormuşuz. İlki narkotik olmayan analjezik grubunda yer alırlar. Kesinlikle non-steroid antiinflamatuar değil ama narkotik analjezik de değil. Çünkü narkotik analjezikler zaten çocuklarda kullanım alanı çok kısıtlı olan bir ilaç grubu. B şıkkı platelet fonksiyonu üzerinde etkisi yoktur. Ne demiştik? Asetilsalisilik asit, aspirin gibi yoktur. Evet. Analjezik antiinflamatuar, pardon C seçeneği alerjik reaksiyon riskleri düşüktür. Bundan da bahsettik. B seçeneği analjezik, analjezik antiinflamatuar ve antipiretik etkilidir. Ne demiştik? Evet, birinci ve üçüncü var ancak antiinflamatuar ve antiromatizmal etkisi yok. Gastrointestinal sistem üzerinde de iritasyon riskinin az olduğunu bir kez daha vurgulamış olalım. Peki, üçüncü sorumuz. Aşağıda tanımlanan durumların hangilerinde kazein fosfopeptit, amorf kalsiyum fosfat, C P P A C P diye kısaltabiliriz, kullanımı endikedir diye sormuşuz. Nedir bu kazein fosfopeptit, amorf kalsiyum fosfat? Bu bir süt proteini. E, dişlerde demineralizasyonu önleyip remineralizasyona yardımcı oluyor. Bunu hangi mekanizmayla yapıyor diye bakacak olursak, asidik koşullarda kalsiyum ve fosfat salınımını arttırıyor. Bu şekilde minedeki demineralizasyonu engellemiş ve remineralizasyonu da arttırmış oluyor. Çürük riski yüksek olan hastalarda ek bir koruyucu önlem olarak önerilir. Tek başına bir macun formatında kullanımı söz konusu değildir. Burada G C firmasının bir örneğini, marka olarak örneğini görmekteyiz. Toothmos olarak geçiyor. Kullanacağımız alan çürük riskini arttıran koşullar olacak. Peki öncülerimize bakacak olursak, baş boyun bölgesinden radyoterapi alan çocuklarda kullanılır mı? Kesinlikle kullanılır. Ne demek? Çünkü baş boyun radyoterapisi demek, birincisi tükürük bezlerini etkileyecek, hiposalivasyona yol açacak. Bu nedenle çürük riskini arttıracak. İkincisi, daha küçük yaş grubundaki hastalarda kullanıldığında Dişlerin gelişim dönemini de etkileyeceği için hipoplaziler, hipomineralizasyonlar gibi yine çürük riskini arttırabilecek faktörler de karşımıza çıkabilecek. O yüzden ilk öncülümüz doğru. İkinci de bulantı refleksi olan çocuklarda dental tedavi öncesi kullanımından bahsetmiş. Bu preparatın böyle bir etkinliği yok, endikasyonu yok. Üçüncü de hipersalivasyonu olan çocuklar olarak bahsetmişiz. Aslında birinci ve e, üçüncü öncül birbirinin tersi. E, bu nedenle bu ikisini zaten birini doğru dediğimizde diğerini elememiz lazım. Hipersalivasyon bizim için çürük riskini arttıracak bir durum değildir. Evet, başka faktörlerle, başka durumlarla ilişkilendirebiliriz. Örneğin işte e, hipersalivasyon olan çocuklarda ağız köşesinden drooling görebiliriz. E, ancak çürük riskiyle bağla, bağdaştırabileceğimiz bir süreç değil ya da tooth mouse'un e, bunu azaltacak yönde, fazla salivasyonu azaltacak yönde bir etkisi de yok. Dördüncü öncülümüz erken çocukluk çağı çürü, çürüğü bulunan beş yaş altı çocuklar diye söylenmiş. beş yaş altında da kullanılabilir, daha büyük çocuklarda da kullanılabilir. Ancak kesinlikle çürük riski yüksek olan grupta e, bu ajanı bir ek yöntem olarak söyleyebiliriz. Sodyum florürün yerine geçmez. Bunun altını çizmek istiyorum. Ancak Tooth Mouse'un aynı zamanda florür içeren bir e, versiyonu da var. E, bunu da bilelim. Ondan özellikle o kısımdan da bahsederse bu tabii ki çürük e, önleyici etkisini arttıracaktır. Geldik dördüncü sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi çocuklarda rubber dam kullanımının avantajları arasında yer almaz diye sormuşuz. Rubber dam sadece çocuklarda değil, biliyorsunuz yetişkin hastalarda da yapacağımız restoratif endodontik tedavilerin vazgeçilmez öğesi. Peki ne işe yarıyor? İlki yumuşak dokuları retrakte ediyor ve kontrastı sağlıyor. Bu şekilde daha uygun bir arka plan oluşturarak aslında hem dişe daha iyi erişiminizi sağlıyor hem de görüşümüzü arttırıyor. Diğer e, izolasyon yöntemleri, işte yani rulo pamukların kullanılması gibi bunlara kıyasla nem kontrolünün daha iyi olduğunu söyleyebiliriz. E, yabancı materyal ya da cisimlerin aspirasyonu ya da yutulmasını önleyip yine yumuşak dokuları koruyarak daha güvenli bir e, çalışma ve tedavi ortamı oluşturacaktır bizler için. Genellikle e, rubber dam kullanıldığında tedavi süresi kısalır. Birçok çocuk rubber dam yerleştirildiğinde daha sessiz ve rahatlamış olur. Daha ne isteyelim? Muhteşem. Rubber dam yerleştirilmesine bağlı olarak çocuklar nazal solunuma başlar. Çünkü bir alışkanlık olarak ağız solunumu yapan çocuklar bile burada bir engel gördükleri anda burun solunumuna geçmeyi otomatik olarak tercih edeceklerdir. Bu durum özellikle nazal maske ile e, uygulanan nitrozoksit inhalasyonu tedavi yönteminde e, bu yöntemin çok daha etkili olmasını sağlayacaktır. Şimdi burada mesela görselde de gördüğünüz gibi hastanın burnunda nitrozoksit var ama ağzı açık olduğunda nazal solunum yapmadığında nitrozoksit gazı yeterince geçmeyeceği için etkisi azalacaktır. Ancak ağız, or- ağız ortamı bir rubber dam'le kapatıldığı anda burun solunumu artacak. Bu da bir avantaj sağlayacak. E, seçeneklerimize bakalım. Hangisi yer almaz avantajlar arasında diye sormuşuz. Hastanın konuşarak tedaviyi durdurmasını önlemek, hastanın debris ve dental malzemeleri yutmasını, aspire etmesini önlemek, çalışılacak bölgede daha iyi bir görüş sağlamak, ortamdaki aerosolü azaltmak, kesinlikle özellikle pandemide biliyorsunuz vazgeçilmezdi. E, nitroz oksit uygulanacağı durumlarda hastanın inhalasyonunu azaltmak değil, tam tersi arttırmak olacaktı. O nedenle son seçeneğimiz hata. Beşinci sorumuz Amerikan Pediatrik Diş Hekimliği Akademisi A A P D rehberlerine göre, ki bu ibareyi birçok soruda göreceksiniz. Çünkü A A P D gerçekten çocuk diş hekimliğinin e, referans kaynak kitaplarının ve rehberlerinin birinci yaratıcısı. E, bizim için önemli. Burada da yine A A P D rehberlerine göre beş yaşından büyük çocuklarda e, aşağıdakilerin hangisinin görülmesi yüksek çürük risk grubuna dahil edilmesine neden olmaz diye sormuşuz. Tabloyu şimdi paylaşacağım ama önce, ondan öncesinde seçeneklerimize bakalım. Ailenin düşük sosyoekonomik durumu, çocukta aktif beyaz mine lezyonları ya da defektlerinin olması, çocuğun aparey yer tutucu kullanıyor olması, çocuğun tükürük akış hızının düşük olması, çocukta bir veya daha fazla arayüz çürüğü bulunması. Şimdi bu e, çürük risk tablosu beş yaşından küçük ve beş yaşından büyük olarak ayrılıyor. Burada bakacak olursak biyolojik, koruyucu ve klinik e, faktörlerimiz olduğunu göreceğiz. Yüksek risk için ailenin sosyoekonomik durumu az önce seçeneklerde vardı. Çocuğun yemekler arasında günde üçten fazla şeker içeren gıda tüketiyor olması, bu seçeneklerde yok ama doğru. Ee, çocukta bir ya da daha fazla arayüz çürüğü olması. Bu beş yaşından e, büyük olan çocuklardaki risk değerlendirmesinin geçerliyken beş yaşından küçük olan çocuklarda bu arayüz olarak belirtilmiyor. Herhangi bir düz yüzey çürüğünün olması olarak belirtiliyor. İkisi arasında böyle bir ufak fark var. Çocukta aktif beyaz lezyonlar ve mine defektlerinin olması ki az önce söyledik. Çocuğun tükürük akışının düşük olması, hasar görmüş restorasyonlarının bulunması, aparey yer tutucu kullanması ki az önceki sorumuzun doğru seçeneği bu olacak ve e, özel bakım gerektiren bir durum olmasıyla ailenin yarı zamanlı göçmen olması ise orta riski gösterecek. O nedenle bu sorumuzun doğru yanıtı çocuğun aparey veya yer tutucu kullanıyor olması olacaktır.
Bu sorumuzda daimi dişler sürmeden önce meydana gelen aşağıdaki durumlardan hangisinin daimi diş germinde gelişimsel bir defekt oluşturma ihtimali en azdır diye sorulmuş. İlk maddemiz süt dişini etkileyen dental travma, oral cerrahi prosedürler, travmatik süt dişi çekimi. Aslında bu üç maddenin hepsi birden travmatik bir durumu referans olarak alıyor. Gelişen süt dişini etkileyen herhangi bir travma alttaki daimi diş tomurcuğunu olumsuz yönde etkileyecektir. Bu hastanın kendi maruz kaldığı bir çarpma düşme yaralanması da olabilir ya da e, hekimler olarak bizim yaptığımız bir uygulama sırasında da gerçekleşebilir. Burada hangi evrede gerçekleştiği önemli. Eğer e, sert doku apozisyonu sentezi sırasında böyle bir travmatik yaralanma olursa o zaman sert dokuda niceliksel dediğimiz hipoplaziler meydana geliyor. Ancak e, sert doku oluşumu bitip kalsifikasyon evresine geçildiğinde böyle bir e, yaralanmayla karşılaşılırsa o zaman da niteliksel dediğimiz hipomineralizasyonlarla e, karşılaşma ihtimalimiz artacaktır. D seçeneğinde e, yeni doğanların ya da bebeklerin, e, bunun tam İngilizce çevirisi e, bu kaynak kitapta bu şekilde neonates olarak geçiyor. E, bunların endotrakeal entübasyonu aslında oral cerrahi prosedürlerle aynı durumdan bahsediyoruz. Hani neden böyle bir durumda travma e, bizi etkiler diye, ne olabilir diye düşünebilirsiniz. Aslında travma oluyor. Burada görmüş olduğunuz gibi laringoskop oldukça rigid bir materyal ve entübasyon sırasında hem süt dişini travmaya uğrayarak alttaki e, germede hasar verebilir, hem de aslında direkt olarak alveolar e, bölgeye, alveolar e, kemik bölgesine bası yaparak da yine germleri etkileyebilir. E, son seçeneğimiz süt dişinde uygulanan amputasyon tedavisi. Şimdi amputasyon tedavisi için oluşturur deme şansımız yok. Çünkü amputasyonun belli endikasyonları var. Zaten diş buna uygun olduğunda bu tedavi yapıyoruz. Ancak süt dişinde oluşabilecek bir furkal periapikal enfeksiyon alttaki daim diş tomurcuğunu negatif yönde etkiler dersek bu kesinlikle doğru. Ama amputasyonun böyle bir enfeksiyona yol açacağını biz yaparken söyleyemeyiz. O yüzden biraz çeldirici olsa da doğru seçeneğimiz burada E olacaktır. Bu arada bir e, dipnot. Süt dişlerindeki enfeksiyon sonrası alttaki daimi diş germinde oluşabilecek hipoplazi ya da hipomineralizasyonların özel bir adı var. Buna da Turner hipoplazisi adını veriyoruz. Yedinci sorumuz görsel içeren bir soru ki son sınavlarda çok sevildiğini, görsel içerikli sorularında eklendiğini söyleyebiliriz. Burada on yedi aylıkken merdivenlerden düşme hikayesiyle başvuran hastanın klinik görüntüsü solda ve konik ışıklı bilgisayarlı tomografisine göre sağda kırk bir ve kırk iki nolu dişler için doğru tanıyı içeren seçenek aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Solda gördüğünüz ağız içi fotoğrafı, sağda da konik ışıklı bilgisayarlı tomografi. İlk öncülümüz konkresens, ikincisi mine hipoplazisi, üçüncüsü dilaserasyon, dördüncüsü dens evaginatus. Burada dikkat ederseniz kron ve kökün açılandığını görüyoruz. Burada dilaserasyon seçeneğini doğru olarak seçmek durumundayız. Gelen travma sonrası e, hertik epitelyal kök kanı gelişim yönünü değiştirmiş ve kron ile kök arasında bir açı meydana gelmiş. Bunu hem C B C T'de hem de ağız içi görüntüde zaten komşu dişlere kıyasladığımızda belirleyebiliyoruz. Ancak bir değişiklik daha var. Dikkat ederseniz komşu dişlere göre renkleri daha farklı ve yüzeyi, yüzeyi o kadar düzgün parlak bir mine görüntüsünde değil. Bu da mine hipomineralizasyonunu gösteriyor. Yine e, az önce bahsetmiştim. E, kalsifikasyon evresinde gelen bir travma minenin içeriğindeki e, işte inorganik içeriği, organik içeriği değiştirecektir. Bu nedenle hipomineralizasyona bağlı bu şekilde e, dişin optik özellikleri değiştiğinde daha sarı, opak, kahverengi görüntülerle karşılaşma ihtimalimiz artacaktır. E, Concrescence ya da dens evaginatus neden doğru değil? E, üstte görmüş olduğumuz gibi concrescence, kron ve kök gelişimi tamamlandıktan sonra kökte meydana gelen bir füzyon olarak tanımlanır. Dens evaginatus ise genellikle premolar dişlerde kasplar arasında e, bir mine dentin pulpayı da içerebilecek bir e, çıkıntı, e, fazla kas olarak da adlandırılabilir. Sondan bir önceki sorumuz yine görsel içerikli bir soru. Daha önce bu şekilde bu formatta bir soru karşımıza çıkmadı. Çıkma olasılığının yüksek olduğunu düşünüyorum. Radyograf üzerinde bir değerlendirme yapmayı yönlendiriyor e, bizi. Radyografın alındığı bölge ve çürük olan dişleri e, hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir diye sorulmuş. E, hastaya baktığımızda biz karşıdan bakıyoruz hekim olarak. E, sol tarafta e, kanin dişlerin en mezialde olduğunu söyleyebilirim. Sağda en distalde olan dişler ise daimi birinci molarlar. Yani bu karşıdan baktığımda hastanın sağ bölgesi olarak gözüküyorsa demek ki bu e, bitewing radyografi hastanın sol tarafından alınmış. E, şu şekilde çizerek gösterecek olursam altmış üç numaralı dişimiz, altmış dört, altmış beş, yirmi altı. Bunları işte iki altı, altı beş şeklinde de söyleyebiliriz. Şurada tam köşede gördüğüm dişimiz yedi üç, yedi dört, yedi beş ve üç altı nolu dişleri görmekteyiz. Burada çürük olarak şüpheleneceğim yerler çok güzel çekilmiş bir bitewing radyografi olduğunu söylemek isterim. altı dört numaralı dişin distalinde, altı beş numaralı dişin mezialinde ve yedi dört numaralı dişin distalinde dentin seviyesinde çürükleri olduğunu söyleyebiliriz. Doğru seçeneğimiz burada hastanın sol tarafı altı dört, altı beş ve yedi dört nolu dişler olacaktır. Az önce maalesef e, sizi kandırmaya çalışmışım. Şimdi sondan bir önceki sorudayız. Burada da nitroz oksit oksijen inhalasyonu uygulanan bir hastada azot proksit oranı yüzde kırk yüzde altmış konsantrasyonuna yükseltildiğinde aşağıdaki bulgulardan hangisi görülmez diye sormuşuz. Şimdi nitroz oksit uygulaması plazmada düzeyi çok hızlı yükselebilen bir gaz, çok hızlı da bir toparlanma oluyor. O nedenle yaklaşık olarak yüzde beşlik onluk konsantrasyonlarla başlanır. Ondan sonrasında da konsantrasyonlar aynı bu şekilde yüzde beş on şeklinde arttırılarak genellikle yüzde kırk konsantrasyonda, yani yüzde kırk nitroz oksit, yüzde altmış oksijen şeklinde çalışmaya devam ederiz. Prosedür bittikten sonrasında da yine hastaya yaklaşık olarak bir işte beş on dakika arasında yüzde yüz oksijen uygulayarak prosedürümüzü tamamlarız. Burada yüzde kırk altmış, yani yüzde kırkın üzeri aslında bizim çok istemediğimiz bir uygulama prosedürü. Bu nedenle hangileriyle karşılaşılır, hangileriyle karşılaşılmaz bunları bilmek durumundayız. Aslında yüzde on yüzde yirmi konsantrasyonda uyguladığımızda ufak bir parestezi ve hastada sıcaklık hissiyle başlıyor. yüzde kırk yüzde altmışa çıktığımızda hastalarda rüya görme, kahkaha atma, baş dönmesi, sersemlik görülebilir, mide bulantısı, kusma olabilir, gözlerde kirpik refleksi kaybıyla karşılaşabiliriz, koordinasyonsuz hareketler olabilir, larynx ve pharynx'te refleks kaybı olabilir ki bu bizim bilinçli prosedür olan nitroz oksit oksijen inhalasyon e, uygulamasında kesinlikle istemediğimiz bir tablo. E, Burada aşağıdakilerden hangisi e, görülmez diye sormuşuz. Diş ve çevre dokularda anestezi. Anestezi bizim nitroz oksitle beraber sağlayabileceğimiz bir durum değil. Ufak bir evet e, uyuşukluk olabilir ancak kesinlikle pulpaya yönelik bir tedavi yapabilecek ya da diş çekebilecek düzeyde bir anestezi değil. Minik bir parestezi belki hissedebilir, o kadar. Ee, bunun dışında yüzde, şurayı sileyim, onu da üzerinden geçelim. Bizim istediğimiz aslında yüzde yirmi kırk arasında hafif bir ekstremitelerde hissizlik, böyle bir yüzüyor hissi. Ee, işte hatta e, hastaya sorabiliriz. İşte ellerin ayakların sanki yükseliyor gibi oluyor mu gibi bu şekilde ya da işte karnında ufak kelebekler var gibi hissediyor musun gibi bu şekilde aslında etkili olduğunu teyidini alabiliriz. Normalde işitme duyusunda hafif bir değişiklik olabilir. Ortamdan kopma olabilir ki bu aslında e, prosedürünüzü gerçekleştirmenizde biraz destek olacaktır. Minimal bir analjezi olabilir ancak anestezi olmaz. Yani bir e, pulpaya etkileyecek ya da diş çekimi dediğim gibi gidebilecek invazif bir işlem yapacaksınız. Mutlaka lokal anestezide desteklemek zorundasınız. Hastamız öforik oluyor, bazen çok eğlenceli, çok komik oluyor, bazen de tamamen sessizleşerek içine kapanıyor olabilir. Bunlar beklediğimiz şeyler. B maddesine bakacak olursak mide bulantısı ve kusma görülebilir, baş dönmesi ve sersemleme görülebilir. Bu yüzde yirmi kırk arasında değil, yüzde kırk altmışta beklediğimiz e, durumlar. Larynx refleks kaybı olabilir ve koordinasyon bozukluğu olabilir. Ama A seçeneğini hiçbir konsantrasyonda nitrozoksit uygulamasında beklemediğimizi söylemek istiyorum. Son sorumuz, daimi işlerde karşılaşılan aşağıdaki travmatik yaralanmaların hangisinde iki hafta süresince yarı esnek yani semirijid splint uygulaması önerilir diye sormuşuz. Avülsiyon, kök kırığı, apikal üçteki kök kırığı, lateral lüksasyon, alveol kırığı ve intrüzyon. Buradaki doğru seçeneğimiz avülsiyon olacak. Neden? İki hafta avülsiyonda az değil mi? Ee, Uluslararası Dental Travmatoloji Derneği'nin son e, rehberinde bize e, iletilen splint sürelerine bu tablo üzerinden de bakacak olursak, burada avülsiyon yaralanmalarında ve ekstrüzyon yaralanmalarında dişi repoze ettikten sonra iki hafta kadar yarı esnek splint yapılmasının önerildiğini göreceğiz. E, subluksasyon yaralanması da bu iki haftaya dahil ama subluksasyon yaralanmasında genellikle splint yapılmaksızın dişi takip ediyoruz. Sadece hasta bu hareket, dişin hareketinden çok rahatsızsa yapılabilir. Yine bu iki haftalık süremiz yeterli olacaktır. Dört hafta splint yapılması gereken durumlar daha şiddetli periodontal ligament hücrelerinin hasar gördüğü ve canlılığını kaybetme riskinin yüksek olduğu yaralanma tipleri. Bunlar arasında lateral lüksasyon var, dişi repoze ettiğimizde intrüzyon yaralanması var, yine dişi cerrahi olarak repoze edeceksek, e, kök kırığı var, apikal üçlüde e, ya da orta üçlüde olan kök kırıklarında ya da alveol kırığında aynı şekilde dört hafta süresince e, yarı esnek splintleme öneriliyor. dört ay boyunca splintleme yapabileceğimiz tek yaralanma ise e, prognozu çok da iyi olmayan servikal üçlüdeki kök kırıkları olarak karşımıza çıkmakta.
Evet, ilk deneme sınavındaki pedodonti sorularını birlikte yanıtladık. Umarım ayırdığınız bu kıymetli vaktinizde aklınızda kalan, çok net olmayan soru işaretlerini bir açıklığa kavuşturabilmişizdir. Ancak bu daha başlangıç, daha birçok içerikte biz buradayız, sizlere destek olacağız. Eğer bize ulaşmak isterseniz hem kişisel hesabım hem Tıpdemi eğitim platformu hesabımıza bu Q R kodlarıyla ulaşabilirsiniz. Hepinize şimdiden sağlıklı, keyifli, beklentilerinizin hepsi olmasa da sizin için en önemlilerinin en azından gerçekleşebileceği çok güzel bir sene diliyorum. Mutlu yıllar.